Evet değerli dostlar, hepiniz yayınımıza hoş geldiniz. İkinci hafta Şampiyonlar Ligi fikstürünü konuşmak üzere sizlerle birlikteyim. 30 Ekim, düzeltiyorum, 30 Eylül Salı ve 1 Ekim Çarşamba günü Şampiyonlar Ligi'nde oynanacak olan mücadele arasından seçtiklerimi sizler için değerlendireceğim. Aklımdaki tercihleri sizlere aktaracağım. Benim gibi düşündüğünüz, bana katıldığınız, benimle aynı fikirde olduğunuz tercihler varsa sizler de dilerseniz onları değerlendirebilirsiniz. Tabii temsilcimiz Galatasaray'a başarılar diyelim. Çok zorlu bir Liverpool sınavına kendi evinde çıkacak. Yine o mücadelede analizini benden yayın içerisinde dinleyebileceksiniz. İki günden toplamda 8 mücadele değineceğim dediğim gibi. 4'ü salıdan 4'ü çarşambadan olacak. Sizlerden de ricam yayını takip ederken, tercihlerimden faydalanırken beğenilerinizle öncelikli olarak destek olmanız sevgili dostlar ve çok sayıda abone olmadan takip eden izleyicimiz var bizleri. Onlardan da yine her zamanki gibi ricamız abone ol butonumuza tıklayarak abone olarak bizlere desteklerini göstermeleri yönünde. Profesyonel gruplarımızdaki paylaşımlarımız da sürecek. Güzel bir Şampiyonlar Ligi fikstürü var. Tabii bunu keza çarşamba, düzeltiyorum, Perşembe'de dolu dolu bir hem UEFA Avrupa Ligi hem Konferans Ligi fikstürü olacak. Biz de bunu maksimum seviyede değerlendirerek elimizden gelince kazancı dökmeye çalışacağız. İlgilenen dostlarımıza yine profesyonel seviyelerimizi hatırlatalım. Spor Toto Premium paketimiz var. Katıl butonu üzerine hizmet veren ki her perşembe gecesi burada analizlerimizi yayınlıyoruz. Özellikle form üzerinden oynuyorsanız ya da geniş bütçeyle değerlendirme yapıyorsanız çok cüzi bir ücret karşılığında dilerseniz Spor Toto paketimizden katıl butonu üzerinden yararlanabiliyorsunuz. Professional paketimiz iddaa paketimizdir. Paylaşımlar iddaa oranları üzerinden yapılır. Ortalama 2 oranlı burada kombinler görürsünüz ve haftanın belli günleri 2 ila 3 günü diyoruz genelde ama bunun 4-5'e çıktığı da oluyor. Tek maç önerilerimiz de yine burada oluyor ki Şampiyonlar Ligi'nden de yine tekli tercihlerimiz olacak. Katıl butonu üzerinden de katılabiliyorsunuz ya da Telegram ya da Instagram üzerinden bizimle iletişime geçerek yine oradan da katılabiliyorsunuz sevgili dostlar. Ve iki tane de son olarak yurt dışı paketimiz var. World Class yurt dışı ideal seviyemiz, paylaşımlar ortalama 2 oran bandında yapılır. Legendary ise yüksek misli seviyemizdir. Yani oran benim için önemli değil. Az olsun ama öz olsun. Fakat benim olsun, sağlam olsun diyen dostlarımıza hitap eden ve gerçekten çok da iyi işler yaptığımız bir seviyedir ve çok da avantajlı bir pakettir. Çünkü World Class üyesi de otomatik olarak oluyorsunuz. Yani tek ödemeyle sizi iki gruba da dahil edebiliyoruz. Tabii bütün bu paketlerimize katılmak için total fiyat üzerinden de yine indirimli bir şekilde de Hall of Fame adında yine paketimize de dahil olabildiğinizi hatırlatalım sevgili dostlar. Bu gruplarımızda hakkında fiyat bilgisi almak için ya da aklınızda ekstra sorular varsa bunları sormak için bize ulaşmak adına hangi iletişim adreslerimiz var onu tekrar hatırlatalım. Altyazımızda geçiyor zaten. Videomuzun hem açıklamalar kısmında hem de sabitlenmiş ilk yorumumuzda Telegram ve Instagram linklerimiz var. Özellikle Telegram'da ulaşırsanız biraz daha hızlı sizlere geri dönüş yaptığımızı hatırlatalım ve skor sorularımızı soralım. Karşılaşmalarımızı değerlendirmeye geçmeden Salı'dan Bodo Glimt Tottenham zor bir karşılaşma, skorunu soruyoruz. Çarşambadan da Villarreal Juventus yine ortada gözüken mücadele. Bu etkinliğimize nasıl katılıyorsunuz skor yarışmamıza? Videomuzun yorumlar kısmında iki maçı ayrı ayrı skor tahmininizi yazıyorsunuz. Doğru bilen, doğru tahmin eden izleyicilerimiz de Birer hafta yine professional iddaa paketimizde ağırladığımızda hatırlatalım ve hazırsanız beğenileri gönderdiyseniz abone olmayan dostlarımız abone olurlarsa ilk karşılaşmamızı Salı'dan değerlendirmeye koyalım. Atletico Madrid ile Frankfurt arasında bana göre, benim şahsi düşünceme göre Salı fikstürünün en keyifli geçmeye aday karşılaşmalarından biri oynanacak. İki takım da muazzam hücum güçlerine sahip. Savunmada bir o kadar aksayan, rakibine pozisyon verme anlamında son derece cömert sezon geçiren ekipler. Frankfurt'u zaten Galatasaray'a karşı da gördük. Evet, belki 5 gol buldu temsilcine karşı ama çok da fazla açık verdi. Yani çok daha farklı bitebilecek, yani 10 kere 9 kere oynansa çok daha farklı bitebilecek bir karşılaşmaydı. Ligin de en son 10 gollü bir karşılaşma oynadı biliyorsunuz. 6 tane attı, 4 tane yedi, garip garip işler. Atletico Madrid yine çok ciddi savunma zafiyetleri yaşadığı bir sezon ama yıllar yıllar sonra Madrid derbisinde Real Madrid'e tam 5 gol buldu ve onun özgüveniyle, onun moraliyle burada Frankfurt'u kendi evinde konuk edecek. Yani buram buram gol kokan bir mücadele sevgili dostlar. Doğrudan da 2.5 gol üstü tercihim var burada 1.42 orandan. Günün bence güzel tercihlerinden biridir. Atletico'nun da mücadelenin sonunda açısı ne yapıp edip galip gelmesi de bekliyorum. O yüzden alternatif olarak da 2.5 gol üzerinde bir Atletico Madrid galibiyeti sizlere önerim olacak. 1.83'lük oranıyla dileyenler, biraz daha yüksek orana gitmek isteyenler bu şekilde bir değerlendirme yapabilirler diyelim. Evet, Marsilya Ajax'a devam ediyoruz. Tabii Marsilya son dönemde iyice gaza bastı. Paris galibiyetinin ardından Strasbourg gibi Fransa Ligi'nin en zor deplasmanlarından birinden geriye düştükleri maçta galip gelmeyi başardılar. Yani çok kısa sürede kısa bir dilimde bulduğu iki golle yine sonlara doğru gelen bir Aubameyang golü de çok değerliydi. Ve dediğim gibi gaza basan bir Marsilya var ve kendi evinde Velodrome'da tabii ki Ajax'ı da gözünde kestirecek. Ajax elbette saygı duyulması gereken, Avrupa kültürü çok yüksek olan, zamanında çok önemli başarılar elde etmiş bir takım. Ama son 2-3 yıllık dilimi göze aldığımızda, değerlendirdiğimizde eski gücünden ve eski günlerinden de uzak bir Ajax olduğu gerçeği de söz konusu. Yine Heitinga gibi çok da birinci adamlık tecrübesi olmayan bir teknik adamla çalışıyorlar ama diğer tarafta Roberto De Zerbi gibi üzerine koya koya devam eden bence Avrupa'nın önemli teknik adamlarından biri söz konusu. Yani ben mevcut şartlarda bu kadar moralli bir Marsilya söz konusu iken Ajax'ın Velodrome'dan çıkabilme ihtimalini çok zor görüyorum sevgili dostlar ve daha bence ilk düdükle beraber Marsilya oyundaki üstünlüğünde baskısını Ajax'ta hissettirecektir ve ne yapıp edip ilk 45'e de en azından taraftarın önünde bence bir gol sıkıştıracaktır değerli dostlar. Yani ev sahibi ilk yarı 0.5 gol üstü olacak buradaki tercihim. 1.37'lik ideal bir oranı var. Aklınız yetiyorsa bu şekilde bir değerlendirme yapabilirsiniz diyelim. Evet, Inter Slavia ile devam ediyoruz. Inter'de bir Juve mağlubiyeti almıştı hatırlarsanız. Ondan beri toparlanma evrelerinde devam ediyorlar. Slavia tabii ilk maçında Şampiyonlar Ligi'nde Bodo ile 2-2 beraber kaldık. 2-0'da öne geçtikleri maçta puan kaybettiler. Ama tabii o maçın dinamikleri biraz daha farklıydı. Yani mutlak kazanılması gereken maçtı Slavia için kendi evinde. Oyunu riske etti. 2 gol de buldu ama 2 tane de kalesinde gol gördü. Şimdi burada Inter'e karşı tabii ki çok daha dengeli, çok daha dar alanda savunma yapması gereken bir maça çıkacak. Dirençli bir takım, yer yer iyi kontralara çıkabilen bir takım. Yani belli bir noktaya kadar ben direnebilme ihtimallerini düşünüyorum Inter'e karşı ama sonunda da bence burada kalite yine üstün gelecektir sevgili dostlar. Inter galibiyetin dışına çıkmasını beklediğim mücadele ama Slavia Prag burada dirençli oyunu kaynaklı da keza Inter'in de skoru aldıktan sonra özellikle bir ikinci golde giderse tempoyu düşürme durumu da olabilir. Hafta sonunda çünkü bir lig maçı oynayacak ne olursa olsun. O yüzden toplamda 5 gole gitmesini de beklemediğim mücadele. Yani maç sonucu 1 ve 4.5 gol altı olarak değerlendirirsek 1.54'lük güzel bir oran alabiliyoruz. Aklınıza yatıyorsa bu şekilde bir tercih alabilirsiniz diyelim ve geçelim temsilcimiz Galatasaray'ın mücadelesine. Tabii ki çok zor bir karşılaşma temsilcimizi bekliyor. Özellikle işte son Alanya performansını görenler, Frankfurt deplasmanında yenilen 5 gol üzerinden değerlendirme yapanlar oldukça ümitsiz bir şekilde bu karşılaşmayı bekliyorlar. Fakat ben iki maçtan da yani hem Alanya performansını hem de Frankfurt performansı özellikle ikinci hatta ilk yarının 35. dakikasına itibaren diyelim Frankfurt maçında o performansın daha üzerinde bir Galatasaray burada göreceğimizi düşünüyorum. Öncelikli olarak tabii ki iç sahada çok önemli bir takıma karşı oynuyor olmasından kaynaklı çok motive olacaktır bir kere. İkinci olarak da bence biraz daha fazla fırsat bulabileceği bir karşılaşma olabilir Liverpool mücadelesi. Çünkü Liverpool çok sizlerin de bildiği gibi ön alanda oynamayı seven, bu sene ekstra savunma zafiyetleri yaşayan bir takım. Yani geçen sene kalesini çok önemli maçlarda gole kapatan Liverpool'un özellikle geride çok da zorlandığını ve bilhassa da fizik gücü yüksek böyle savunma arkasında koşu atabilen oyuncular karşısında epey de tandeminde sıkıntı yaşadığını görüyoruz ve ben Galatasaray'ın bunu iyi değerlendirebileceğini düşünüyorum. Özellikle mesela Barış Alper'in performansı çok eleştirilen, haklı olarak eleştirilen Sané'nin vesaire çok fazla alan bulabileceği bir karşılaşma olabilir ve hibrit bir oyun bekliyorum Galatasaray'dan. Yani yer yer baskı yapacak, yer yer de Liverpool'u kendi yarı sahasında bir 35-40'larda falan bekleyebilecek bir Galatasaray olduğunu düşünüyorum. Okan Buruk'un akıllı bir oyun planına sahada olacağını düşünüyorum. Ama bu da yetmeyebilir. Bu da Liverpool gibi bir takıma karşı bir sürpriz yapabilmek için ya da puan alabilmek için bu da yeterli olmayabilir. Çünkü karşımızda öyle bir hücum gücü var ki yani Palace gibi muazzam bir savunma takımına karşı hiçbir şey oynamadığı maçta bile ne yaptı etti? Chiesa aradan çıktı, bir tane gol attı mesela. O yüzden Liverpool tabii ki burada yine gol veya goller bulmaya aday ama ben temsilcimizin de burada hem Liverpool savunma zafiyetleri hem de kendi iç saha avantajı kaynaklı boş geçmeyeceğini bir kere düşünüyorum. Yani Galatasaray'ın golüne karşılık Liverpool'un doğal gol veya ne yazık ki golleri burada önceliğim olacak. Karşılıklı gol var. 1.38'lik orandan bu yönde bir öncelikli tercihim olacak. Tabii ki burada işte deplasman 1.5 üst, hatta iyi günde Liverpool'un maalesef 3'lere 4'lere kadar çıkabilme ihtimali var ama değerli oran. Yani burada hakikaten bir fark yaratabilecek oran Galatasaray'ın bulabileceği bir ikinci golden geçiyor. 2.38'lik bir oranı var. Ev sahibi 1.5 gol üstünü ben neden olmasın diyorum. Yeter ki çok saçma sapan savunma hataları Frankfurt maçındaki gibi olmasın ki onun da iç saha motivasyonu ve ekstra konsantrasyon, Liverpool'a karşı oynayacak olmanın motivasyonu kaynaklı ben gerçekleşmeyeceğini düşünüyorum. Liverpool'un atabileceği gollerden bağımsız olarak Galatasaray'ın bulabileceği bir ikinci gol dediğim gibi burada özellikle sistem kuponu yapanlar için bence kıymetlidir. 2.38'den de bence ev 1.5 gol üstü burada denenebilir sevgili dostlar. Evet, çarşambaya geçiyoruz. Salı tercihlerimizi bitirdik. Çarşamba günü için gelen dostlarımıza hoş geldiniz diyoruz. Beğenileri sizlerden rica ediyoruz. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın sevgili dostlar ve şu anda görselde gördüğünüz profesyonel gruplarımıza katılmak için de bizden fiyat bilgisi ve içerik bilgisi almak için de hem videomuzun açıklamalar kısmında bulunan hem de sabitlenmiş ilk yorumumuzda bulunan Telegram ve Instagram linklerinden de bize ulaşabileceğinizi hatırlatalım ve Arsenal Olympiakos'la devam edelim çarşambadan. Tabii çok önemli bir Newcastle galibiyeti. Yıllardır problem yaşadığı bir deplasman ve geriye düştüğü, çok da bir şey oynayamıyor gibi gözüktüğü maçta bir anda yaptığı geri dönüş. Son 10 dakikada Arsenal'ın yaptığı geri dönüş son derece kıymetliydi. Ben çok önemli motivasyon oradan devşireceğini bir kere Arsenal'ın düşünüyorum. Önceki sezonlara kıyasla biraz daha geniş bir kadrosu var. Şimdi bu Newcastle'la ligde West Ham maçının arası sıkışan mücadele. Yani biraz burada Arteta kadroyu da döndürebilir. Biraz rotasyon da yapabilir ama üstesinden gelebilecek bir kadrosu, bir rotasyon gücü bu sene Arsenal'ın var. O yüzden burada hata beklemiyorum. Özellikle bu kadar da moralliyken Arsenal evinde de oynuyorken kesinlikle hata beklemiyorum. Olympiakos tabii ki savunma yapmaya gelecek. Yani zaten kendi liginde vesaire de son haftayı bir kenara bırakırsak çok zor gol yiyen bir takım. En büyük avantajları da teknik direktörlüğü. Mendilibar gerçekten iyi bir teknik adam ama bence bir noktada kırılacaklardır. Belki zor olabilir bu söyleyeceğim tercih. Böyle bir 37-38'lere kadar bizi tabiri caizse kanser edebilir ama rotasyonlu kadroyla da çıksa ben Arsenal'ın ilk 45'ten skor üstünlüğünü alabileceğini düşünüyorum. Devreyi önde kapatabileceğini düşünüyorum sevgili dostlar ve ilk yarı bir buradaki değerlendirmem olacak. 1.41'lik orandan 1.42'lik orandan düzeltiyorum. İlk yarı bir üzerinde duruyorum. Yine iki golü Arsenal net gibi, bir üçüncü golü de alternatiften beklenebilir. Ev 2.5 golüsü de 1.74. Aslında iki Premier Lig maçının arası sıkışması ilk yarıdan iki Arsenal golünü önerecektim sizlere ama dediğim gibi biraz belki ilk gol gecikirse ikinci yarıya diğer iki gol kalabilir. O yüzden ev 2.5 golüsü de burada biraz daha yüksek orandan alternatif bir tercih olarak değerlendirilebilir gibi gözüküyor. Evet, Leverkusen PSV ile devam ediyoruz. PSV'nin tabii Özellikle kendi ligindeki hücum gücü, işte ne kadar rakiplerini domine ettiği vesaire ortada. Avrupa'da da geçen sene özellikle kendilerine fena işler yapmamıştı ama Şampiyonlar Ligi seviyesi için özellikle bu ilk maçta Saint-Gilloise maçında gördük ki savunma hatları, takım savunması anlamında çok gerideler. Hem Şampiyonlar Ligi seviyesi için özellikle de deplasman mücadeleleri için ve şanssızlıkları da şu, toparlanma evresine giren bir Leverkusen'da oynuyorlar. Yani Erik Ten Hag'ın Leverkusen'ı olsa çok daha farklı bir değerlendirme burada yapabilirdik. Belki bir sürpriz bile PSV tarafından bir ekleyebilirdik ama nispeten Hjulmand'la beraber biraz daha kendine gelen, en azından fabrika ayarlarına yaklaşan bir Leverkusen'a konuk oluyorlar. Leverkusen dediğim gibi biraz daha toparlandı. En azından hücum anlamında biraz daha kendine geldi ve bu kadar savunma problemi yaşayan, bu kadar yumuşak bir PSV'ye karşı kendi evinde bence iyi bir hücum performansı ortaya koyabilir. Burada hem Leverkusen'ın bu son dönemdeki hücum performansında iç saha avantajını hem de PSV'nin savunma zafiyetlerine güvenerek bir golü tamam bence Leverkusen'ın ikinci golünü burada değerlendirsek, ev 1.5 üstü olarak alırsak sevgili dostlar 1.55'lik bir orana gidebiliyoruz. Aklınıza yatıyorsa böyle bir değerlendirme yapabilirsiniz diyelim. Evet, Napoli Lizbon'la devam ediyoruz. Tabii Napoli Milan'a kaybetti ligde ama çok da aslında üstün oynadığı bir maçtı. Özellikle rakip 10 kişi kaldıktan sonra golü de buldu zaten ama hani ikinci golü hatta üçüncü gole gidebilecek pozisyonları da vardı. Biraz beceriksiz bir günlerindeydi açıkçası Napoli tarafı. Burada tabii ki Lizbon yer yer problem yaratabilir. Yani teknik oyuncuları, işte savunma arkasında koşu atabilen sprinter, önemli kanat oyuncuları da var ama Amorim dönemindeki o Amorim'in bir ara makine düzenine evirdiği takımdan da çok fazla eser yok gibi. Yani biraz daha oradan da bir güç kaybı var gibi gözüküyor. Tabii 1.71'lik açılan bir Napoli oranı var. Yani bu kolay kolay da yani tırnak işte söylüyorum yedirilecek bir oran değil. Yani maçın aslında ne kadar zor geçeceğini de bir nevi işareti ama ben en azından bu Milan maçında da biraz yara alan Napoli'nin iç sahada da reaksiyon maçı olduğunu düşünüyorum ve mücadelenin en azından iki yarısından birini önde kapatılabileceğini düşünüyorum sevgili dostlar. İki yarısından birini bence Napoli burada kazanmaya aday. Ev sahibi yarı kazanır olarak değerlendirsek 1.35'lik ideal bir oran alabiliyoruz. Yine dileyenler 1.71'den maç sonucu bir de burada riske edebilirler diyelim ve geçelim Barcelona Paris Saint-Germain maçı. Şimdi kağıt üzerinde değil mi? 3-2 ya da 2-3. Barcelona gündeyse 3-2, Paris gündeyse 2-3. Yani 5 tane falan en az gol vadeden bir karşılaşma ama zaman zaman bu tarz karşılaşmalardan da biliyorsunuz kağıt üzerinde patlayacak gibi gözüken mücadelede çok fazla ağzımızın yandığını da görüyoruz. Şimdi ben tamamen nötrüm burada. %50-50 bakıyorum. Yani ne karşınıza çıkıp ya sevgili dostlar bu maç bence patlar diyebiliyorum ne de bu maçta gol patlaması olur işte 3.5 üstleri 2.5 üstte karşılıklı gol vardı yapıştıralım da diyemiyorum. O yüzden ben temkinli yaklaşacağım. Alır mıyım bilmiyorum. Var üst seçeneğini Bir alternatifte belki değerlendiririm ama misli de kesinlikle kullanmam. Onu net bir şekilde söyleyebilirim. Ama hiç bu maça kafa yormayayım, yani dünya ne oynuyorsa onu oynayayım diyorsanız 2.5 üst ve karşılıklı gol var ya da doğrudan 3.5 üst oynayabilirsiniz. Ben bunlara gitmeyeceğim. Şimdi 1.74 Barcelona'ya açılmış. Son şampiyona karşı, son Şampiyonlar Ligi şampiyonuna karşı. Tabii çok eksiği var Paris'in. İşte Desire Doué yok, Osman Dembele yok, Marquinhos şüpheli, son maçı Vitinha tamamlayamadı falan. Bunlar düşünülerek bir de Barcelona'nın iç saha avantajı ve tabii ki bu sene yine çok formda oluşuyor özellikle hücum anlamında. Bunlar düşünerek Barcelona burada favori açılmış ama ben Paris'in bu tarz maçları daha iyi oynayabildiğini düşünüyorum. Yani dikkat edin, rakibin zorluk seviyesi yükseldikçe Paris'in performansı artıyor. Bir Auxerre'e karşı oynadığı gibi Marsilya'ya karşı oynamıyor ya da hadi Marsilya son maçta kaybetti ama burada Barcelona'ya karşı oynamayacaktır. Yani daha fazla mücadele edecektir, daha çok motive olacaktır ve geçen seneden de o beraberinde getirdiği özellikle zorluk seviyesi yüksek maçlarda kolay gol yememe özelliği de var. Şimdi bu biraz Barcelona'yı bozabilecek bir şey. Çünkü Barcelona hem kolay gol yiyor hem de bu tarz sert bir rakibe karşı bu sene çok büyük bir sınav vermedi açıkçası. O yüzden ben genel beklentinin oranların gösterdiğinin aksine mücadelenin Paris tarafına daha yakın olduğunu düşünüyorum. Paris'in bence yine bir golü var bu karşılaşmada. İkinci golünü beklersek tam 2 oran, 2-0-0 oran. Herhangi bir idealim yok bu karşılaşmada. Dileyenler tekten bile değerlendirebilirler. Deplasman 1.5 gol üstü. Tam 2 orandan buradaki tek tercihim olacak sevgili dostlar. Aklınıza yatıyorsa bu şekilde bir değerlendirme yapabilirsiniz diyelim ve yavaş yavaş yayınımızın sonuna gelelim. İzlediğinizden dolayı hem kanala hem bana vakit ayırdığınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Kuponlarınızda bol şanslar, tercihlerinizde yine keza hepinize bol şans diyorum. Çıkmadan beğenileri bir kez daha hatırlatalım. Abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın sevgili dostlar. Profesyonel gruplarımıza katılmak için de bizden fiyat ve içerik bilgisi almak için de hem videomuzun açıklama kısmında bulunan hem de sabitlenmiş ilk yorumda bulunan Telegram ve Instagram adreslerinden de ulaşabileceğinizi tekrar hatırlatalım sizlere. Perşembe sizlerle birlikte olmak dileğiyle hem UEFA Avrupa Ligi hem Konferans Ligi fikstürü var. Çok geniş bir fikstür yine oradaki tercihlerimi de sizlerin karşısında olmayı umuyorum. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.